Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte noodle mukbang yapacağız. Şimdi noodle'ımın Indomie noodle'larından aldım. Noodle'ımın haşlanmasını bekliyorum. Şöyle bir güzelce karıştırayım. Maalesef kardeşimin yeni taşındığı evinde olduğum için çatal, kaşık, tabak, carçurt benzeriler yok. Ben de hemen markete gittim. Video çekmem gerekiyordu. Gittim Indomie noodle aldım. Neydi bu? Sebzeliymiş. Ben körili sanıyordum. Şöyle güzelce bir karıştıralım. İçine koydukları çatal daha büyük olabilirdi. Eksi yönlerinden bir tanesi. İyice sosunu harmanlansın. Katranları, zehirleri alalım. Ne diyorsun fazla? Ne diyorsun fazla? Ne diyorsun? Ay neyse. Bu arada antidepresanları azaltmaya başladım. Tedavim olumlu sonuç veriyor. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Niye abone olmuyorsunuz? Niye video beğenmiyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Niye yorum yapmıyorsunuz? Ben sizin için çekiyorum bu videoyu. Bir tane video var diyor aklıma geldi, bir an onu şey yapmak istedim. İzninizle bir tane almak için ben kitap yazdım. Kitaplarımı aşağıdaki linkten alabilirsiniz. 2 tane kitabım vardı zaten. 3. kitabımı yazdım. Ay çok sıcak. Ay. Birazcık çok sıcak olmuş. Bunun suyunu dökmem gerekiyor galiba benim, değil mi? Evet. Aslında dökmemem de gerekiyor olabilirdi, biliyor musunuz? İlk kez böyle bir noodle yiyorum tabaksız. Biliyorsunuz Kıbrıs'ta öğrencilerin en çok tükettiği şey, Kıbrıs'ta okumak biraz zor ve pahalı olduğu için. Kendi hayatımı anlattığım 3. kitabım yazıldı. <laughs> Buna zararlı mararlı diyorlar da. Abi tadı çok güzel. Tadı çok güzel bunun. Bundan bir sürü yerim ben valla. Ay kendime bir ekran fotoğrafı çekeyim, durun. Bunu düzenleyip video kapak fotoğrafı yapacağım.
Hadi bit be. Şimdi kitap yazmak için öncelikle ne yaptım? Kendi hikayemi yazdım. Üniversitede başımdan geçenleri. Şimdi YouTube'da zaten birçoğunuz şahit olmuştur. Ağladığım, zırladığım videolarıma şöyle bir kanalımda gezdiyseniz eğer, eski videolarımı izlediyseniz. Dostlarımdan yediğim kazıkları, ağladığım, zırladığım, bana küsenleri, benim küstüklerim hepsi zaten YouTube kanalımda var. Onları yazdım. Onun haricinde bu kitabın ilk yazım aşamasında büyük problemler yaşadım. İzni olmadan insanların hayatını yazdım. İnsanlar bana güvendi. Özellerini anlattılar. Ben de utanmazlıksızla, arlanmazsızlıkla gittim onları kitabıma yazdım. Yazdım ama şöyle yazdım. İsimlerini değiştirerek yazdım yani. Atıyorum bu videoyu izleyen birisi alıp okusa, ha bu buymuş diyemez. Ama kendileri okusa anlarlar. Ve öyle bir şey ki bu yazdığım kişiler birbirleri hakkında neyse. Aslında biliyor musunuz? Benim karnım acıktı da. Noodle çekti canım. Noodle yerken ne yapabilirim dedim. Mukbang çekebilirim dedim. Ondan kamerayı açtım. Ama kitap yazdığımı da söylemek istedim. Bir de blogum var. 3. kitabımı blogumda yayınlıyorum. O da aşağıdaki linklerde koyacağım. Ona da gidin. Hayatında bu kadar iğrenç başka yemek yiyen birisi olamaz asla. Ben nasıl öğretmenlik yapacağım ya? Bu devlet beni atarsa helal. YouTube'dan kazanırım. Lan beni 1000 abone yapın da öğretmenlikle uğraşmayın. Acıymış lan bu. Ay. İlk kitabım. Bunun suyunu içebilir miyim acaba? Suyuna bakın. Biraz içeyim ben bundan. İçme, değme felek, değme değme tenime benim. Suyu daha güzel. Değme, keşke dökmeseydim de suyunu da içerdim. Değme zalim, değme değme. Ne kadar saçma bir video oldu değil mi bu? Ne kadar saçma bir video oldu.
Elhamdülillah. Bacım suyunu ağzıma dikeceğim, kusura bakma lütfen. Elhamdülillah. Gözlerim çok güzel değil mi? <laughs> Bitme. Keşke iki tane alsaydım. Dün ne oldu biliyor musunuz? Canım sıkıldı. Ben bayağı acıkmışım. Ne diyordum ben ay? Allah'ım verdiklerinden dolayı binlerce şükürler olsun ya Rabbi. Şüphesiz her şeyden ve duası. Amin. Allah'ım dualarımızı kabul et ya Rabbi. Ne olursun, ne olursun, ne olursun, ne olursun, ne olursun. Tüm ürünleri tüketmeyin. Çok sağlığa zarar ya da ne yapıyorsun, ne istiyorsunuz onu yapın ya, para ne yapayım. Ay ben bir iyice bir hayvani bir şey oldum, inanmıyorum kendime. Bugün çok enerjik ve modum yerinde gibi değil mi? Fark ettiniz mi siz de mesela eski videolarımdan kıyasla? Sanki orijinal kendimi görmüş gibiyim. Orijinal kendim biraz salak gibi bir şey ama olsun da. Isparta'yı özledim ya. Bir tane daha yapayım mı? Duman acaba yuvarlak çıkarabilir miyim? Bir dakika. Çıktı mı yuvarlak? Bir daha yapayım. Çıkaramıyorum ki. Bu son, bu son, bu son, bu son, bu son.
Bunu çıkaranlar nasıl çıkıyor? 6 yıldır sigara içiyorum, hala çıkaramadım amına koyayım. Sigaramın dumanı yoktur yarın imanı. Altından köşkü yaptırdım, gümüştendir dumanı. Hey günlü günlü günlü. Abone olun lütfen. Teşekkür ederim. 1000 abone olduğum zaman burada ne yapacağım biliyor musunuz? Çok değişik şeyler yapacağım. 1000 abone olursam ne yapalım? Hadi fikir sunun bana. Bay bay.